Herkese selamlar. Bugün sizlere Üsküdar Meydan'da bulunan tarihi bir camiyi tanıtmaya çalışacağım. Şu an saat 9 civarı. Üsküdar Meydan bu şekilde. İnsanlar yine işlerine gidiyorlar veya sabah erkenden gezmek için gelmiş olabilirler. Turist olabilirler.
Her şeyi konuşan adam var. Geçince ne yapacak? O müşteri 8 saat alıyor.
Sabah kuş sesleri ve hafif bir yel esiyor şu an. Öğlene doğru sıcak oluyor baya. Ama sabah serin biraz. Gördüğünüz gibi burası hamam olabilir. Tarihi yerler buralar. Zaten duvarlarından da belli oluyor. Şu an bir tadilatta herhalde. Sesler geliyor. Tarihi bir çeşmeymiş burası. Öğrenmiş olduk. İmkanım olursa ben de hani bir çeşme yaptırmak isterim. Güzel olur bence. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Besmele ile camiye giriyoruz. Tabelada da Bismillahirrahmanirrahim yazıyor. Şu an dış avlusundayız. İç avlusu kapalı herhalde. Sabah erken olduğu için.
Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zayikatül mevt sümme ileyna turcaun. Şüphesiz her canlı ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz, diyor Yüce Allah. Hak kelam Kur'an-ı Kerim'dir bizlere. Bu nedenle zamanımızın kıymetini bilelim arkadaşlar. Gerçekten çok önemli. Hiçbir türlü geri dönüşünüz yok. Kimsenin yok. Ve zamanınız da geçiyor. Zamanımızı doğru bir şekilde yaşamalıyız. Sağlığımızın değerini de bilmeliyiz. Bunlar çok önemli şeyler. Keşke demememiz lazım. Çünkü biz yaşıyoruz bu hayatı. Evet, bu şekilde Hakimiyeti Milliye Caddesi üzerinde hemen Üsküdar Meydanı karşısı. Gördüğünüz gibi cami bahçesinde yine hazireler var. Çoğunda oluyor tarihi camilerin. Osmanlı döneminden kalmış bunlar. Yani bir gelenek gibi bir şey diyebiliriz. Cami bahçelerinde hazireler, yani mezarlar oluyor. Evet, bu şekilde. Yine böyle kafeler, restoranlar var. Ab-ı Kevser. Valide Sultan o Sıddika Şemail kim hüda, nice hayratı azime ani mazhar eyledi. Hayrı ile namı şerifi dehre oldu münteşir, miskü amber gibi afakı muattar eyledi. Hayrı cari ile virdi halkına taze hayat, Üsküdar'ı pertevi lütfu münevver eyledi. Bu zülali hoş güvara yaptırıp bir selsebil, müminine sanki bezli nehri sükker eyledi. Der naima abını nuş eyleyen tarihini, Valide Sultan Sebili Mai Kevser eyledi. O Ayşe yaratılıştı Valide Sultan ki hüda, nice büyük hayratı nasip etti ona. Dünyaya hayırla yayılan şerefli ismi, misk ve amber kokuları yaydı ufuklara. Lütfunun güneşiyle aydınlandı Üsküdar. Bu hayrıyla o taze hayat verdi halka. İnanmışlar için sanki bir şeker nehri aktı, bir sebil yaptırınca bu güzel içimli suya. Valide Sultan Kevser suyunu sebil etti, bu tarihi söyledi o sudan içen Naima.
Ematullah Gülnüş Valide Sultan Sebili. Burası. Şu an kapalı. Evet. Ne yazık ki kapalı. Ama Valide Sultan Sebili olarak geçiliyor burası. Tarihi yani. ValideiCedid Camii burası. Sultan II. Mustafa ve Sultan 3. Ahmet'in anneleri Gülnüş Emetullah Valide Sultan tarafından Lale Devri'nde yaptırılmış. Gördüğünüz gibi bir kedi var yavru. O da <laughs> bize dahil oldu. Lale Devri baş mimarı Kayserili Mehmet Ağa'ya yaptırılmış. Evet, bu şekilde. ValideiCedid Camii. Evet, kedimiz bizimle oynamak istiyor. Bu şekilde. Dış avlusu biraz geniş. Tabii Süleymaniye Camisi'nin avlusu daha büyük, daha güzel. Burası da güzel. Ama insan ferahlıyor. Avlusu büyük olan camilerde. Küçük olanlarda hani oturup dinlenme, hani bir düşünme, muhakeme yapma imkanı da buluyor insanlar. Evet, martılar mı bunlar? Evet, martı. Şadırvan kısmı yine. Bu ağaçlar çınar ağacı olabilir. Asırlık yani, çok tarihi. Ağaçların yaşı gövdesindeki bu çizgilerden bulunabiliyor. Bu şekilde ValideiCedid Camisi. Hemen Üsküdar Meydanı karşısı. Sahil yolunun. Yine sokaklar böyle ara sokaklar bu şekilde. Buradan hemen iki yoldan indiğinizde Marmaray çıkıyor karşınıza. Gebze'den Halkalı'ya kadar gidip gelebiliyorsunuz.
Mesela şu karşıda gördüğümüz Balaban Kültür Evi'ymiş. Ne ahşap bir bina. Tarihi. Tabii tarihsel süreçte kaybolan birçok tarihi eser de olmuş olabilir. Bazen görüyoruz haberlerde. Çeşmeler binanın altında kalmış ya da mezarlar. Böyle şeyler de olabiliyor ne yazık ki. Hani tarihe şöyle bakmalıyız. Ben öyle düşünüyorum. Farklı düşünen olabilir. Saygı duyuyoruz. Tarihten ders almalıyız. Tarihe takılıp kalmamalıyız. Tarihi iyi okuyup anlamalıyız. Tarafsız bir şekilde. Dersler çıkarmalıyız kendimize. Geleceğe bakmak için. Yoksa tarihe takılı kalıp geleceğe bakmazsak zaten bir kayba girmiş oluruz. Akıllı insan bu şekilde bakmalı bence. Zamanınız da geçiyor çünkü. İleride bu günler de bir tarih olacak. Hemen karşıda Hüseyin Ağa Camii var. Zaten Üsküdar Meydan'a geldiğinizde bir 9-10 tane cami görebilirsiniz direkt. Bunlar tarihsel süreçte bizlere miras olarak kalmış camiler. Yani atalarımız önceden Üsküdar, Beyoğlu, Beşiktaş, Sarıyer, bu Boğaz kısmında, Fatih, Payitaht kısmında yaşadığı için buraları tarihi zenginliklerle donatmışlar. Çeşmeler, camiler, hamamlar. Ve her tarihsel olaya o tarihin bağlamı içinde bakmalıyız. Yoksa şu anki durumla geçmişe bakarsak büyük bir yanılgıya düşmüş oluruz. O zamanın olanakları, o zamanın imkanlarıyla bakmalıyız.
Birçok yönden bakmalıyız. Farklı görüşleri de hani göz önüne almalıyız. Katılmasak bile. Bir okumalıyız. Neden böyle düşünüyor acaba bu adam? Belki hak vereceğiz veya vermeyeceğiz. Ama en azından bir bakmalıyız. Bu şekilde doğru bir iş yapmış oluruz. Araştırmacı bu şekilde olmalı. Yoksa tek görüşle hareket etmek de doğru değil yani. Farklı görüşlere başvuracağız tabii ki, hemen dediğine hani doğrudur demeyeceğiz.
Benim başım boş bırak.
Yine karşıda Şemsi Paşa Camii var. Sahile sıfır. Bu açıdan önemli bir cami. Hani deniz kenarında bir cami gerçekten çok güzel. Diğer camilerimiz de güzel.